Merhaba arkadaşlar. Sevda Balaban Mutfakta kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere efsane lezzetlerimden bir tanesi olan kuşburnu marmelatlı kekimi yapacağım. Günün hangi saatinde beni izliyorsanız eğer kanalıma hoş geldiniz. Sabahsa günaydın, akşamsa iyi akşamlar, öğlense merhaba, iyi günler diyorum hepinize ve size efsane lezzetlerimden bir tanesini paylaşıyorum. Lakin paylaşmadan önce çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Bir önceki videomu koyduğumda sistemsel bir hata oluşmuş. Ben de kendi videomu koyduktan sonra nasıl olsa olmuştur diyerekten izleme fırsatım olmadı. Bir komşum beni uyardı sadece. doksan dokuz yüz kişi izlenme görünürken kimse beni uyarmadı ve bir kişi uyardı. O kişiye çok ama çok teşekkürlerimi sunuyorum gerçekten. İyi ki var, eksik olmasın. Ben şunu anladım. Demek ki hiç kimse benim videomu izlememiş. Sadece öyle açmış bakmış. E, o görülmüş. Eğer izleseydiniz mutlaka derdiniz ki komşum hata oluştu, seni göremiyoruz, ekran gitti, videonu kontrol et diye bana yorum yazardınız mutlaka. Ne hikmettir ki benim de izlemeye fırsatım olmadı maalesef. Ben de olmuştur diyerekten yükledim. O komşuma çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın komşucuğum. Ben de bütün videolarına emin ol sonuna kadar izliyorum. Bana kim ne yaparsa aynı muameleyi yapıyorum. Demek ki hiç kimse izlemedi. Ben size gelip de hediyelerimi bırakıp da sonuna kadar izliyorsam lütfen siz de bana aynı özeni gösterin. Yani bu çok üzüldüm. Emeğim boşa gitti, çöp oldu. E, saatlerim düştü, yazık günah oldu yani. Ve ben bir önceki videomu, ciğer sote videomu koyarken çok uğraştım gerçekten. Yani hazırlaması, birleştirmesi, yapması zaten hepimizin yaptığı videolar birer emek ama benim emeğim çöp oldu. Buna çok üzüldüm açıkçası. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Ayrıyetten de o komşuma gerçekten çok teşekkür ederim. yüz kişi görünüp de beni bir kişi uyarması biraz sizce ayıp değil mi? Yani biraz ayıp oldu. Beni hemen uyarabilirdiniz. Demek ki kimse izlememiş. Evet. iki yumurtam var. Yarım su bardağı kadar, iki yüz milimin yarısı kadar toz şekerim var. Ve ikisini öncelikle çok güzel çırpalım. Evet, gerçekten çok üzüldüm. Yani öyle yüz kişi izlenme görünüyor ve hiç kimse beni uyarmıyor. Demek ki ben şunu anlıyorum. Yani kimse benim videolarımı izlemiyor. Lütfen sonuna kadar izleyebiliyorsanız, vaktiniz varsa izleyin. İzleyemiyorsanız başından, ortasından, sonundan az az da olsa izleyin. E, en azından yaptığımız hatalar varsa onları birbirimize söyleyerek uyarabiliriz. Yani ben gerçekten çok üzüldüm kimsenin beni uyarmadığına.
O bir komşuma da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Yani onun sayesinde ben videomu da fark etmiş oldum. İyi ki varsın komşum, çok teşekkür ederim. Evet, bakın çok güzel karıştırdım. Rengi döndü, beyaz oldu. Yarım su bardağı sıvı yağım var. Evet, çok güzel karıştırıyorum. Bir bardak yoğurdum var. İyicene boşaltalım. Hiçbir şey ziyan etmiyoruz. Evet. Allah'ım olmayanları da nasip etsin. Bizlerden de eksik etmesin inşallah diyelim. Gerçekten çok önemli. Kazanması çok zor. Hepiniz biliyorsunuz artık. Evet. Bakın rengi ne kadar güzel oldu. Çok güzel karıştırdım. Ne koyduk? iki yumurta, yarım su bardağı şeker, iyicene çırptık. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ve bir bardak yoğurt koyduk ve çok güzel karıştırdık. Bakın benim köyden gelen canım anneciğimin yolladığı kuşburnu marmelatım var. Şöyle bir, bunun yapması da çok zordur. Dikenlidir. Ellerine, emeklerine sağlık canım anneciğim. Allah olmayanları da nasip etsin. Şöyle iki. Çok da güzel ve faydalıdır da. Şöyle iyicene karıştırayım. iki, üç, dört, şöyle beş kaşık önce bir koyayım. Şöyle bir karıştırayım. Daha sonradan tekrardan üzerine ilave edeceğim ben. Çünkü biraz açık gelecek gözüme herhalde. Evet, şöyle beş kaşık koydum. Bakın iyicene karıştırıyorum. Rengi nasıl oldu, güzel oldu mu olmadı mı ona bakalım öncelikle. Bakın rengi böyle oldu. Bu biraz açık geldi bana. O yüzden biraz daha koyacağım. Şöyle altı, yedi, sekiz, dokuz, şöyle on. Toplamda on kaşık koydum. İlk beş kaşığını koydum, karıştırdım. Bir beş kaşık daha üzerine koydum. Evet, bakın. Gördünüz mü aradaki farkı? Şimdi rengi geldi işte, bakın. Efsane bir renk çıkacak diyorum. Evet. Sevda Balaban mutfakta efsane lezzetlerini sizlere sunmaya devam ediyor. Bir paket vanilyam var. Hemen üzerine koyuyorum. Bir paket kabartma tozum var. Bakın iyicene boşaltıyorum. Evet. Çok güzel karıştırayım önce. Şimdi ununu da koyacağım. Evet, unumu da hazırlayayım. Bardağımı koyayım. Ona göre size de ölçü vereyim. Evet, beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bakın, bir bardak koyuyorum. Şöyle bir karıştırayım. Bakın bir bardak bile yetecek ama ben bir bardak daha koyacağım. Bakın iyicene karıştırdım. Rengi de o kadar güzel oldu ki anlatamam. Yani efsane diyorum gerçekten. Şöyle bir bardak daha koyayım. Bakın bir bardak daha koyuyorum. İyicene karıştırayım. O koyu olmadı mı falan diye düşünmeyin. Yok yok, çok güzel oldu. Zaten nasıl kabardığını da size göstereceğim. Çok güzel karıştırayım ben. Evet, bakın.
Kek kalıbımı önce yağladım tereyağıyla, üzerine un döktüm. Daha önceki videolarımda var, oradan izleyerek bakabilirsiniz. Şimdi karıştırdığım harcı kek kalıbıma boşaltıyorum. Sıvı yapımlarda mutlaka spatula kullanın. Bakın çok güzel sıyırıyor. Tertemiz oluyor gerçekten. Şöyle çevirerek dikkatli bir şekilde, Allah dökülmesin. Dikkatli bir şekilde koyalım. Kabıma boşaltıyorum. Bakın rengi de o kadar şahane oldu ki, yani piştikten sonra daha net anlayacaksınız. Efsane diyorum. Evet. Eğer seviyorsanız çay yanında kekinizi mutlaka böyle de yapmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten yumuş yumuş, hele ki bir gün beklesin daha bir lezzetli oluyor. Yani bu kadar garanti veriyorum. Daha önceden ısıttığım fırına, yüz seksen derecelik fırına koyacağım. Zaten görüyorsunuzdur belki, fırınım da açık. Isınıyor şu an ben kabıma koyarken. Evet, bakın o kadar güzel sıyırıyorum ki hiçbir şey neredeyse kalmadı. Şöyle spatulamla da düzelteyim eşit bir şekilde her tarafına gelsin. Kabımı da kaldırdım. Evet, bakın. Çay yanlarında, gün toplantılarınızda, akşam sohbetlerinizde olmazsa olmazınız olsun diyorum. Şöyle spatulamı da şöyle parmağımla sıyırayım. Gel beni ye diyor resmen. Bakın bakın şu güzelliğe bakın. Evet. yüz seksen derecelik fırında, daha önceden ısıttığım fırında ben yirmi dakika kadar pişirdim. Herkesin fırını bir değildir. Kontrol altında tutabilirsiniz. Çabuk pişen bir kek. Normalde otuz beş kırk dakikada da bir kek pişebiliyor. Evet, şöyle iyicene bakın, çok güzel sıyırdım. Allah'ım sana geliyorum resmen, gel beni ye diyor. Bakar mısınız ya, şu güzelliğe bakın. Şu efsane lezzete bakın. Evet. Evet, bakın ben fırına koydum.
Evet, bakın nasıl şişti, görüyorsunuz. Nasıl kabardığını da şimdi size göstereceğim. Özellikle fırında göstermek istedim. Bakın nasıl ayrıldı, nasıl güzel pişti. Efsane diyorum. Evet. Ve sonuç. Bakın şu güzelliğe bakın. Evet, içini de birazdan göstereceğim, görürsünüz. Çok güzel oldu. Çok şahane oldu gerçekten. Evet, efsane bir lezzet. Tam kıvamında, rengi de şahane diyorum. Özellikle üstünü de süslemek istemedim. Çok güzel oldu çünkü. Bakın, İçini de birazdan göstereceğim. İçini de görün. Efsane lezzet diyorum. Beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Başta da söylediğim gibi lütfen benim size gösterdiğim özeni siz de bana gösterin. En azından bir hata varsa, bir sıkıntı varsa en azından haberimiz olur. Ben o komşuma beni uyardığı için çok teşekkür ediyorum gerçekten. Umarım bu videomu da izliyordur ve beni duyuyordur. Evet. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum gerçekten. Hepinize de geliyorum, hediyemi bırakıyorum ve izliyorum. Bakın, geç yatıyorum, erken kalkıyorum. İşimden geldikten sonra evimin işlerini bitirince size zaman ayırıyorum. Üç gün beş gün geçiyor ama yine videolarınıza geliyorum. Kimse bana gelmiyor diyemez. Gerçekten herkese gitmeye çalışıyorum. Bakın nasıl sünger gibi olduğunu siz de görün. Bakın bastırıyorum geri kalkıyor. Bastırıyorum geri kalkıyor. O kadar güzel oldu. O kadar şahane oldu. Bildiğin sünger kek oldu. Sadece benim üzüldüğüm nokta yani kimsenin beni uyarmaması o komşumun dışında oldu ve o kadar saatim, emeğim çöp oldu. Buna üzüldüm. Onun dışında tabii ki herkesin keyfi gönlü bilir. İzleyip izlememek size kalmıştır. Ama gelen yorumlardan çok, gerçekten çok teşekkür ederim. Çok şahane yorumlar atıyorsunuz. Emin olun ben de size aynı şekilde yapmaya çalışıyorum. Lütfen benim size gösterdiğim özeni siz de bana gösterin. Başka bir şey söylemiyorum. Çok ama çok teşekkür ederim. Bakın efsane lezzetlerimden bir tanesi olan Kuşburnu marmelatlı kekim bildiğiniz sünger gibi oldu. Mutlaka da verdiğim ölçülerle yapmanızı tavsiye ediyorum. Eğer varsa marmelatınız. Evet canım anneciğim, ömrün uzun olsun, sağlıklı olsun. İyi ki göndermişsin. Çok ama çok teşekkür ederim. Eksik olma inşallah. Rabbim başımızdan eksik etmesin seni, tüm annelerimizi, tüm babalarımızı, tüm ailemizi, sülalemizi Allah'ım uzun ömürler ver diyorum. Evet, beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirimlerimi de almak isterseniz eğer zil tuşu var, basabilirsiniz. İyi ki varsınız. Hepimizin, hepinizin ömrü uzun olsun, sağlıklı olsun başta bu zor günlerde gerçekten. Evet, Allah'ım hepimizin yardımcısı olsun. Evet, bize verdiği nimetlere şükürler olsun. Olmayanlara da nasip etsin diyelim. Evet. Güzel yorumlar bırakabilirsiniz. Evet, mutlaka er ya da geç geri dönüş sağlıyorum. Kendinizden kıymetlisi yok. Hiçbir şey içinde üzülmeye değmez. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Takip ediyorum. Benden kesinlikle şüpheniz olmasın. Evet. Güzel videolarımla, gezmeli videolarımla, efsane kolay lezzetlerimle, kat karıştır pişir yele olan lezzetlerimle tekrar tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.